Dilerseniz Almanya'daki bir haberle devam edelim. Birçok kişi ilgilendiriyor. Bu konuda bana mesajlar geliyor. Ee, diyorlar ki Almanya ile ilgili haber yapma, insanları teşvik ediyorsun. Kardeşim haberin teşviki olur mu ya? Haber haberdir, haber yapıyorsun. İsteyen gelir, isteyen gelmez. Şimdi ben haber yapmadığım zaman bu insanlar bu haberleri duymayacak mı? Ben haber yapmadığım zaman siz duymayacak mısınız? Farklı yerlerden duyacaksınız ya da farklı şekilde duyacaksınız. Belki de asparagas şekilde duyacaksınız. O yüzden ben doğrusunu sizlerle paylaşmak durumundayım. İsteyen gelir, isteyen gelmez. Ama ne yalan söyleyeyim, ee, böyle bir iktidarla birlikte ben de yaşamak istemezdim. Hiçbir gencin umudu yok geleceğe dair. Dolayısıyla tabii ki gençler gelmek isteyeceklerdir. Neyse haberin detayına bakalım. Daha sonra onu birlikte konuşacağız. Almanya'yı nitelikli yabancı iş gücü için daha cazip hale getirmeyi amaçlayan yeni göç yasasına ilişkin tasarı bugün Federal Meclis'te yapılan oylama sonucunda resmen kabul edildi değerli izleyenler. Karşı çıkanlar oldu ama çoğunluk olarak üç yüz seksen sekiz milletvekiline yakın bir milletvekili çoğunluğuyla yasa tasarısı kabul edildi. Federal Meclis kabul ettikten sonra da önü açıldı. Bundan sonra iş yerel meclislere, eyalet meclislerine kalacak ve e, sanırsam Eylül ayında bu yürürlüğe resmi olarak girecek. Biraz hızlandırmaya çalışıyorlar ama diyorlar ki Eylül ayında yürürlüğe girecek. Yani e, Ağustos, Eylül iki ay kaldı değil mi? İki ay sonra yürürlüğe girecek diyorlar. Şimdi yasayla ne yenilikler geldi? Biz hep söylüyoruz ya. Ben Deutsche Welle'de yayınlanan bu haberi olduğu gibi sizlerle paylaşayım ki herhangi bir yanlışlık olmasın. Haberin tamamı böyle. Mavi kart ile Almanya'ya gelecek üniversite mezunlarından istenen asgari brüt gelir ayda üç bin beş yüz euroya düşürüldü. Daha önce dört bin beş yüz euro idi. Mavi kart sahiplerinin işverenlerini değiştirmeleri, aile birleşiminden faydalanmaları ve Avrupa Birliği'nde daimi ikamet izni almaları da bu yasayla birlikte kolaylaştırıldı. Açayım mı bunu? Açayım şöyle anlamanız açısından. Tekrara girecek biliyorum. Bazı arkadaşlarımız anlayamıyor. Yani o yüzden lütfen sabredin. Herkes sizin gibi sivri zekalı değil yani. Az sizi söylüyorum ben. Arkadaşlar diyor ya heval adam tekrarlıyorsun. Hemen geç, hemen geç. Durun. Yok, insanların anlaması gerekiyor. Şimdi birçok insan e, mesleği olduğu için mavi kart ismi altında bir oturumla geliyordu buraya. Bir işveren onu davet ediyordu. Ama o işveren onu en az dört bin beş yüz bruto ile göstererek, brüt aylık ile göstererek ancak getirebilirlerdi. Ve başka bir işte çalışamazlardı. Sadece o davet edilen eden işverenin yanında çalışmak zorundaydı. Şimdi bu yasayla birlikte o olay ortadan kalktı. Brüt maaş üç bin beş yüze düştü. Yani bu, bu kişinin eline sigorta kesintileri falan evli ise sanırsam bir iki bin sekiz yüz iki bin yedi yüz falan para geçecek yani. Ee, yetmiş seksen bin para ediyorum da size söyleyeyim. Yasa ayrıca nitelikli işçilerin herhangi bir nitelikli mesleği, herhangi bir meslek, nitelikli, biliyor, işin ehli diyelim biz Türkçesi. Yani asıl niteliklerinin dışındaki bir mesleği de icra edebilmelerine imkan sağlıyor. Mesela büro yönetimi alanında çalışma vizesi olan nitelikli bir eleman, lojistik alanda nitelikli bir eleman olarak da istihdam edilebilecek. Meslek değiştirebilecek yani. Bilişim uzmanları ise başka niteliklerini kanıtlayabilmeleri halinde üniversite diploması olmadan da Avrupa Birliği mavi kartı alabilecekler. Bu mavi kartla alakalı bir şeydir. Bu biraz zor aslında. Kolayları da var. Şimdi yabancı diplomaya sahip kişiler için puan sistemi getirilmiş. Nedir bu? En az iki yıl süre yabancı bir meslek eğitim ya da üniversite diplomasına sahip kişiler, hani Türkiye'de iki yıllık ve dört yıllık üniversiteler var ya, onlardan bahsediyorlar. Bunlar için puan sistemine dayalı bir fırsat kartı uygulaması hayata geçirilecek. Benzer bir model hali hazırda Kanada'da uygulanıyormuş değerli izleyenler. Fırsat kartı başvurusu yapmak için yerine getirilmesi gereken kriterler arasında dil, yani fırsat kartını almanız için dil bilmeniz gerekiyor. İş deneyiminizin olması gerekiyor. Yaş, yani altmış yaşındaki bir adam herhalde olmaz yani. yetmiş yaşındaki bir adam olmaz yani. elli, kırk beş o, o civarlar. Ve Almanya ile bağlantılar nedir? Yani Almanya'ya bu adam geldikten sonra bize entegre olabilecek, bizim kanunlarımıza uyacak, burada Alman anayasasını çiğnemeyecek, o, o yönü, yani Almanya'yı seven insanlardan bahsediyorlar, ediyorlar. Siz bu şartlardan üç tanesini yerine getirip bir tanesini yerine getirmezseniz bile yine size fırsat kartı verecekler. Fırsat kartının göçmenlere deneme çalışması ya da yarı zamanlı istihdam için fırsatlar sunması amacıyla da böyle bir uygulamaya geçilmiş. Şimdi basit şeylere doğru gidelim. Belki bu ilk ikisi size göre değil. Mesela birçok insan bu ilk iki maddeye girmiyor. Yani mesela Ee, Almanya'ya turist vizesiyle gelen turist bir davetiye alırsınız, gezmeye gelirsiniz. Öyle yani basit söyleyelim. Ancak burada iş bulan kişilerin artık ülkelerine dönerek çalışma izni için yeniden işlem yapması gerekmeyecek. İş bulan kişi yasada belirlenen niteliklere uygun bir iş teklifi aldığında doğrudan Almanya'da çalışmaya başlayabilecek. Almanya'daki ikamet yasası ülkede ikamet edebilmesi için her zaman belirli bir amaca yönelik vizeye sahip olma, olunmasını şart koşuyordu eskiden. Niçin geliyorsunuz? Düğüne mi geliyorsunuz? Gezmeye nereye gideceksiniz? Vesaire sorular soruyorlardı farkındaysanız. Örneğin Almanya'ya turist vizesiyle giren ve kısa süre içinde Almanya'da bir iş teklifi alan bir kişinin önce ülkeden ayrılması ve yeni amaca özel bir vize için başvurması gerekiyordu. Şimdi o başvuru, o tekrar geri dön gel şeyi ortadan kalktı. Direkt geliyorsunuz. Örnek söylüyorum. Burada Asker Aydemir'in firmasına tanıyorsunuz. Diyor ki ya gel benim işimde çalış yani. Gidiyorsun, konuşuyorsun. Aylığım ne kadar? İşte bu kadar aylık anlaşıyorsunuz. İş imzalıyorsunuz. İmza, iş, e, Arbeitsvertrag yani iş çalışma şeyini yapıyorsunuz. Anlaşmasını yapıyorsunuz vesaire. Onu götürüyorsun polise. Diyorsun kardeşim ben falan yerde Asker Aydemir'in iş yerinde iş buldum. Oradan çalışacağım. Bitti. Oturumunu alıyorsun. Ha ailen gelmemişse hemen başvuruyorsun. Aileni de getirebiliyorsun. O kadar net yani. Şimdi Ee, tabii ki koalisyon hükümeti içerisinde bunu destekleyenler e, olmakla birlikte muhalefette de epeyce bir tepki de olduğunu da söyleyelim. Ee, yine eğitimle ilgili burada öğrenci olarak gelenler daha önce çalışamıyordu biliyorsunuz. Şimdi öğrenci olarak gelenler de ek olarak çalışabilecekler. Yani onlara çalışma izni verecekler. Bu çok önemli bir şey. Adam hem üniversite okuyacak hem de günde iki saat ya da hafta sonu gidip bir yerde çalışacak. Kendi harçlığını bu şekilde karşılayabilecek. Bu muazzam bir şey. Şimdi gel gelelim ki e, aile birleşimi noktasında da yeni gelişmeler var. Bu da sizin için önemli. Yurt dışından gelen nitelikli çalışanlar için, yani biz Türkiye'den gelenler olarak sayalım. E, aile birleşimi olanakları daha da genişletildi bu yasayla birlikte. Mart ayında oluşturulan yasa tasarısı sadece çekirdek aile birleşimini mümkün kılıyordu. Ancak daha sonra yapılan iyileştirmelerle tasarının nihai halinde yabancı nitelikli işçinin ebeveynlerinin de Almanya'ya gelebilmesi gibi haklar verildi. Nedir bu? Siz geldiniz, eşinizi getirdiniz, iki tane çocuğunuz var, onları da getirdiniz. Tabii hafta içi çalışıyorsunuz ama sonra da anneniz babanız orada yalnız. Baktınız kimse de bakmıyor.
Sizinle birlikte oturduğunu ispatladığınız halde anne ve babanıza da hemen işlemlerini yapıp buradaki yabancı polisinden, tabii ki bu işlemler bir günde de olmuyor, onu size söyleyeyim. Bazen randevu alıyorsunuz iki, iki ay sürüyor, bazen üç ay sürüyor. Onu şimdiden söyleyelim. Yani öyle hemen git işte bas şeyi mühürü öyle değil yani. Burada oturumunu uzatanlara bazen bir yıl randevu veriyorlar. <laughs> Öyle yani, o bürokrasi şeyi öyle. Ama yasal böyle ya, yasa böyle. Sizi umutsuzluğa sevk etmeyeyim ama durum böyle yani. Anneniz babanız için işlem yapıyorsunuz, onları da yanınıza alıyorsunuz. Bu kadar net. Gel gelelim şimdi ilticacılar meselesine. Bu önemli. Bu Almanya'da sığınma talebinde bulunan ki sadece Kürtler değil, bu cemaat davasından dolayı birçok muhalif de geldi, Türkler de geldi çünkü ama buradaki ilticacıların yüzde doksanı Kürtlerdir. Bunu siz biliyorsunuz. Gel gelelim ilticacıların durumuna, onlarla ilgili yasa neyi gerektiriyor? Ee, bakınız aynen şöyle diyor. Prosedürleri devam etmekte olan, tekrar söylüyorum, işlemleri, prosedürleri devam etmekte olan sığınmacılar, ilticacılar mesleki eğitime başlama imkanına sahip olacaklar. Nasıl? Ancak bu düzen, düzensiz göç için, yani yanlış teşvikler olmasın diye, bir yığılma olmasın diye, efendim aha ben de gideyim iltica edeyim, bir yasa çıkmış ondan faydalanayım gibi bir durum söz konusu olmasın diye adamlar bir madde koymuş. Diyorlar ki bu yasaya göre bu imkandan sadece, altını çiziyorum, bunu not edin bana çünkü arkadaşlar halen soruyor. Bu yeni yasada sadece yirmi dokuz Mart iki bin yirmi üç tarihinde iltica işlemleri devam eden kişiler yararlanabilecek. Daha açıklayıcı söyleyeyim. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi üç yılına kadar iltica edenler ancak bu yasadan yararlanacak. Ez bi Kurdî jî bêjim. Ew kesê ku berî bîst û nehê Adarê iltica serî li ilticayê dane, ew kesana dikarin oturuma xwe bistînin hevalno. Pişwêra ne. Ê ku nû bên iltica bikin ew nikarin. We fehm kir? Sadece yirmi dokuz Mart iki bin yirmi üç yılına kadar iltica etmiş olanlar. O tarihten sonra olan maalesef bu yasadan yararlanmayacak. Onu size söyleyelim. Bu büyük bir imkan ilticacılar için. Şimdi bazıları diyecek ya ben terkim geldi, reddim geldi. Arkadaşlar bence bu yasayla birlikte artık korkmayın. Bakın ben bunu bir e, avukattan bilgi alarak söylemiyorum şu andaki, şu anda söylediğimi. Ama Madem bütün ilticaları bu kapsıyorsa, siz de halen ilticacı konumunda iseniz, reddiniz ve terkiniz gelmiş olsa bile, terk biraz belki farklı bir durum. Çünkü terk verildiği zaman diyorlar ki on beş gün içerisinde terk et. Yani o, o, o çok farklı ama red olarak ilticanız eğer reddedilmişse kesinlikle siz bu yasadan faydalanacaksınız. Bu yasa e, resmileştikten sonra, şu anda resmileşmedi size söyleyeyim. Yani uygu, resmileşti de uygulamaya konulmadı. Uygulamaya konulur konulmaz ben en yakın zamanda bu işleri iyi bilen bir avukatla birlikte söz bir yayın yapacağım ki sizin bütün sorularınızı yayın, yayın esnasında cevaplayabilsin. O yüzden ilticası olanlar, yirmi dokuz Mart'a kadar ilticası olanların gözü aydın. Ama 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 ne? Ama şu. İş bulmanız gerekecek. Şimdiden iş arayın. Öyle yan gelip yatmayın. Öyle haimlerde falan nasıl olsa devlet bana işte yiyecek paramı veriyor, kiram ödeniyor falan, sigortam var nasıl olsa o bana üç yüz dört yüz euro da yetiyor yani şu veya bir şekilde. Yemeğin falan her şey var demeyin artık. Oturum almak istiyorsanız bir de siz şanslısınız şöyle. Mesela burada bizim biz aldığımız iltica oturumuyla dünyanın her yerine gidebiliyoruz. Türkiye'ye gidemiyoruz. Ama size işçi oturumu verecekler. Türkiye'de herhangi bir soruşturmanız, mahkemeniz yoksa oturumunuzu alın. Hemen ertesi ay bir, bir haftalığına gidin, dolaşın, gezin, gelin yani o derece. O yüzden şimdiden iş arayın, şimdiden bir şeyler öğrenmeye çalışın. Gastronomi işi çok. Eğer mesleğiniz yoksa, inşaat işi çok, mesleğiniz yoksa diyorum. Kendinize güveniyorsanız şimdiden iş bulun, iş arayın. Ama şunu yapmayın. İşverenleri kandırıp üç altı ay çalıştıktan sonraki en az altı ay bir yıl çalışmanız da gerekecek. Onu da size söyleyeyim ben. Polis öyle hemen bir günde size tak diye oturumda vermeyecek. Bunun da belli bir süresini koyacaklar da. Yine de öyle oturumunuzu aldıktan sonra da o, o işverenlere de lütfen eyvallah çüz deyip gitmeyin yani. Onu da yapmayın ama öğrenin yani. Neyse. Ee, aslında Almanya'da olup inşaat alanında çok deneyimli olan, kendine güvenen insanlar varsa benimle iletişime gelsin. Ben onları bazı firmalara yönlendirebilirim. Ama deneyimi olanlar lütfen. Bu işi bilenler biraz inşaat işinden, inşaat yani genel böyle inşaat işinden anlayan, telekomünikasyon işi olsa tabii daha süper olur. Sizi birkaç firmaya yönlendirebilirim yani. Benim firmam yok, onu söyleyeyim. Peki vatandaşlıkla ilgili ne kolaylıklar getirdi? Daha önce vatandaşlık meselesi biliyorsunuz sekiz yıl Almanya'da kalmanız zorunluydu. Şu anda yeni yasayla birlikte artık üç yıla kadar indirildi. Aslında beş yıldır ama üç yıla kadar da indirildi bu. üç yıl sonra siz e, gidip Alman vatandaşlığına başvurabiliyorsunuz. Ekrana bakmıyorum ki arkadaşlar ne yapıyor, ne soruyor, ne sormuyor.
Neyse valla şeylere okuyamıyorum artık. Çok oldu. Daha Kürdistan haberlerine geçeceğiz. O yüzden bu haberi geçiyorum değerli izleyenler. Şimdi Kürdistan haberlerine geçmeden önce bu önce Kürdistan haberlerine geçmeden önce birkaç haberimiz daha var. Avrupa Birliği üyesi ülkeler Rusya yönelik yaptırımların delinmesini önleyecek ve ilave kısıtlayıcı tedbirler getirecek on birinci on birinci yaptırım paketini onayladı. Yandı Türkiye, size söyleyeyim ben. Geçtiğimiz günlerdeki haberde dedim ben. Amerika, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği dedim. Türkiye böyle rahat bırakmayacaklar. Bakınız bu on birinci yaptırım ve ne diyorlar? Rusya'ya yönelik yaptırımların delinmesini önlemek amacıyla bunu çıkarıyorlar. Türkiye'deki büyük firmalar, bütün firmalar neredeyse Avrupa Birliği'nin aldığı Rusya ile ilgili kararlara uymadıkları için işte bu yeni yasa onları da bağlayacak. Türkiye'yi çok kötü günler bekliyor, onun için de söyleyeyim ben. Bu arada Birleşmiş Milletler Ukrayna'ya karşı savaşında yüzlerce çocuğun öldürülmesi ve sakat bırakılması nedeniyle Rusya askeri güçlerini ve vekil yani proxy silahlı grupları utanç listesine aldığını duyurdu. Yani bundan sonra öyle Rusya'dan kolay kolay diplomatlar, görevliler, milletvekilleri falan filan öyle arabalarına ya da uçaklara atlayıp öyle dünyanın herhangi bir yerine de gidemeyecekler. Bu arada Facebook'taki arkadaşlara kötü bir haberim var. Yayını kapatıyorum. YouTube'da Kürdistan haberlerine devam ediyorum.